Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl şey butonu çıkarılır göstereceğim. Eğer ilk önce ayarlara gidiyorsunuz. Orada abone olmayı unutmayın. Acelem var o yüzden. Buradan neresiydi ya? Dur. Erişebilir, erişebilirlik. Buraya dokunma. Bak şu dokunma. Bu tuşa basınız. Sonra bak şunu aktif edin. Şunu. Şurada bir şey çıkacak. Dur. Heh, bak şöyle bir şey çıkacak. Erişebilirlikten bu arada. Bu arada nereye basacağınızı görmediyseniz göster. Dokunma şuraya. Şuraya basın, sonra da şurasına basın. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmiş, beğenmişsinizdir. Bir dahaki güne bu videoda sonuna geldik. Bye bye.